Arkadaşlar merhaba. Şimdi elimizde iPhone 5 var. Bunu jailbreak yaptık. Buraya Cydia geldi. Cydia'nın içinden yani jailbreak yapıldığı zaman hani yine yardımcı olurum tabii ki ama bilen bilir zaten. CarBridge uygulaması var. Şu CarBridge uygulaması. CarBridge ikon olarak gelmiyor ama buraya geliyor ayarların içine. Burada böyle bir telefon uygulaması. Burada sütunu hani ana ekrana yansıtacak şey yapıyorsunuz ve köprülenmiş uygulamalar var. Burada hangi köprülenmiş uygulamayı istiyorsanız yukarı atıyorsunuz. Aşağıdakiler istemedikleriniz oluyor. Yani ana sayfaya gelsin istedikleriniz neyse. Ben şimdi size göstereyim. İnterneti kendi telefonumla paylaştırdım. Hani üzerinde herhangi bir hat yok. Şimdi takıyorum. Zaten CarBridge hemen çalışacak. CarBridge gördünüz ve telefona, ekranına yansıtacak. Şuradan seçelim biz CarPlay'i. Buraya yansıttı. Normal bildiğimiz CarPlay. Tabii ki şuradakiler, bir saniye. Şuradakiler ise asıl işimize yarayanlar. YouTube olsun, TV Plus olsun, işte Netflix olsun. Biraz parlıyor ekran, kusura bakmayın. Ben size hemen canlı ekranı YouTube'u göstereyim ilk önce. Hızlıca, çünkü çok uzun video olmasını istiyorum. YouTube'da bir video açtığımızı göstereceğim. Güzel çalışıyor, stabil çalışıyor ama şimdi açsın herhangi bir tanesini. Reklamı iptal edeceğiz. Reklamı atla diyelim. Tabii internetin hızı ve telefonun hızıyla alakalı bir şey buradaki şey. Telefondan paylaştırdım ancak iPhone 5 biraz yavaş çalışıyor. Eskisi gibi stabil çalışmıyor. Yavaşlatıyorlar güncellemelerle. Jailbreak'te yapılınca da daha çok yavaşlıyor. Neyse. Burada dediğiniz gibi gayet iyi şey yapıyor. Hani doluyor, şey yapıyor, çalışıyor, güzel. Bu YouTube. Hemen hızlıca TV Plus'ta göstermek istiyorum. Bu IPTV'leri biliyorsunuzdur. Hani şu an üyeliğim yok, gösteremiyorum ama IPTV'leri de VLC Player olsun, GS IP TV'de olsun gayet iyi çalışıyordur. Onları denemedim. TV Plus'ta YouTube'u denedim. Bir de Netflix'i denedim. Üçünü de göstereceğim şimdi hemen hızlıca. TV Plus'ı gösteriyorum. Üyeliğimiz vardı zaten. Ben de kullandığım üyeliğimizi burada şey yaptığımız zaman, telefondan girdiğimiz zaman otomatik açıyor zaten. Şimdi şurada hemen canlı TV'lerden açabilirim. İşte atıyorum şu CNN Türkiye açayım mesela. Hemen size göstermek istiyorum ben de. Hızlıca.
İnternetin hızına göre açıyor. Açtıktan sonra takılma görmedim ama.
Hepsi tarihi eser statüsünde.
Yani İstanbul içinde gayet iyi.
Değerleri ise milyonlarca lirayı.
Şöyle göstereyim.
Girecek olan herkesin koronavirüs testine tabi tutuldu ve girişte de ateşleri ölçülerek bu şekilde stadyuma alınıyor.
Şöyle kanala dönüyoruz. Hani bu normal bildiğimiz Turkcell Plus TV.
Bu arada Ay Yıldız ekibimizin sahada olacak ilk 11'i de belli oldu.
Neyse.
Bunu sizlerle paylaşalım.
YouTube'u gösterdim, bunu gösterdim. Bir de Netflix'i de hızlıca göstereyim hemen.
Kalede Uğurcan Çakır olacak.
Netflix üyeliğimiz varsa zaten buradan otomatik açılacaktır. Denedim. Normal o da gayet iyi. Güzel çalışıyor. İnternetin hızına göre açılmasını bekliyoruz. Tabi burada telefonun da hızı önemli oluyor. Yani yeni telefona yapmadım. Ben şu an iPhone 7 var bende. Ona yapmak istemedim. Eski bir telefon vardı, iPhone 5. Ona yaptım jailbreak. Yalnız niye açmadı onu bilmiyorum. Şu an Netflix'i. Bir daha şey yapalım. Şuradan deneyelim. Telefondan. Netflix'e bastık bakalım. Heh, açıldı şimdi. Normal bazen yapıyor böyle. Hızlıca göstermek istiyorum ama çok şey olmadı. Biraz önce göstermişti ama şimdi niye yaptım bilmiyorum. Cancel. Şu an yani herhangi bir tanesini açabiliriz tabi. Mesela şu Naim Süleymanoğlu'nu açalım. Devam et diyelim. Burada biraz önce denemiştim çünkü. Burada gayet iyi çalışıyor tabi, internetin hızına göre değişkenlik gösterir büyük bir ihtimal. Gayet iyi. Ama benim kendi telefonumla alakalı bir problem var. iPhone 5 ile alakalı. Bazen kapanıyor tabii ki. Onda bir sıkıntı var. Ama gayet iyi bu jailbreak dosyası. Bunu da bilgisayarınıza 3U Tools 3 rakamla yazıyoruz. U ve Tools. Onu da yine hani soran olursa anlatırım. Onu yükleyip oradan jailbreak yaptım. Gayet de basitti. Hani tavsiye ederim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yardımcı olurum arkadaşlar. Burada da normal Safari de var tabii. Burada interneti de görebiliyoruz. İyi akşamlar herkese.